Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir satılık videosuyla karşınızdayım. Öncelikle ülkemizin başı sağ olsun demek istiyorum. Milletimizin başı sağ olsun demek istiyorum. Yaşamış olduğumuz bu felakette hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, geride kalanlara Allah sabırlar ihsan eylesin. Allah bir an önce o insanları sıcak yuvalarına kavuştursun. Biz de bunlar için hani millet olarak herkes elinden geleni yapıyor. Biz de karınca kararınca elimizden ne geliyorsa onu yapmaya çalışıyoruz. Ben bunu daha önce bir videoya yazı olarak paylaşmıştım zaten ama yine de duyuru olarak paylaşayım istedim. Ramazan ayının sonuna kadar yapmış olduğum tüm işlemlerin gelirleri AFAD, Kızılay gibi resmi devlet kuruluşlarına aktarılacak. Dekontları da ürün sahiplerine iletilecektir arkadaşlar. Birkaç tane örneği de yaşandı çok şükür. Arkadaşlar bu olaydan sonra daha çok hatta göndermeye başladılar. Şu an elimde bir sürü ürün var yapacak. Ufak ufak yapıp hem sahiplerine teslim ediyoruz hem de gelirleri gerekli kurumlara aktarıyoruz. Lafı fazla uzatmadan hemen ürünlere geçmek istiyorum. Görüyorsunuz hepsi ürünlerin tamamı Spyderco firmasına ait. Paramilitary 2'ler ve Paramilitary 3 arkadaşlar. Direkt ufaklıkla başlayalım. Spyderco'nun Paramilitary 3 modeli. Backspacer taktık buna bir tane. Bilemesi birkaç zaman önce yapılmıştı zaten benim tarafımdan. Çeliğimiz CPM S110V herhalde görünmüştür. Şöyle bırakıyorum. Bir diğer ürün Spyderco firmasının yanılmıyorsam DHgate firmasına özel olarak üretmiş olduğu, sınırlı sayıda üretilmiş olan bir Paramilitary 2 şeffaf Geon. Geon'un kendi rengi bu arada bu. Maddenin, ham maddenin öz rengi. Çeliğimiz şöyle göstereyim. CPM M4 ve de Paramilitary'de görmeye bir türlü benim <laughs> şahsen alışamadığım bir tanto. Arkadaşlar aynı şekilde satılıklar içinde. Maxamet arkadaşlar, bu renkten de anlaşıldığı üzere Paramilitary 2 Maxamet çelik. Şöyle göstereyim. Spyderco'nun son dönemde en iddialı olduğu çeliklerden bir tanesi kendileri. Seramiği falan da çiziyor. Bayağı sert. 64 veya üzeri sertlik verilebiliyormuş veya veriliyor. Tam olarak bilgim yok ama bayağı sert. Ben ufaktan bir denedim sırtıyla cammam çizmeye ama bayağı bir sağlam yani. Ne diyelim, güzel bir ürün. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Bunu geçenlerde Instagram'dan da paylaşmıştım. Arkadaşlar en seri ürünlerden bir tanesi Paramilitary'nin S30V çelikli. Bunun bilemesini yaptık. Çentik falan açtık. Gayet de güzel oldu. Bu arada bunun siyah kabzası da var. Orijinal bir şekilde ürün sahibinde. İsterseniz hani alıcısı olursa onu da gönderebiliriz. Evet arkadaşlar, satılık ürünlerimiz şimdilik bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın.